Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Standoff iki oynayacağız arkadaşlar. Hemen girelim oyunumuza. Arkadaşlar tavsiye ederim bu arada. Like ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar bu arada. Arkadaşlar sizin için çok emek veriyorum. Lütfen like ve abone atın. Şimdi hemen Standoff ikiye girelim. Arkadaşlar Standoff ikiye ben de yeni başladım ama çok güzel bir oyun. Hmm, dur bekleyin arkadaşlar. Bu oturum açtım. Tamam. Oturum açtım arkadaşlar. İsterseniz Google'dan bağlanabilirsiniz oturum açmadan. Google'da sıkıntı olmuyor arkadaşlar. Hmm. Kabul ediyorum hemen. Neyse ben oyunumu girelim. Takımlı oyun maçı atıyoruz. Hemen. İstediğiniz oyun varsa arkadaşlar yorumlara yazabilirsiniz. Ben tabii ki de çekerim her zaman. İstediğiniz şeyleri bana söyleyin arkadaşlar. Ben çekerim. Bende sıkıntı olmaz. Başlıyor. İnşallah teröristlere karşı olacağım arkadaşlar. Çünkü ben terörist değilim. Olmam da zaten. Hemen şöyle şimdi giriyor. Doluysa girmek zorundayım teröristlere. İnşallah dolu değildir. Kontrol... Ah yes. Tamam. Arkadaşlar hemen bir tane silah seçiyoruz. Tamam. Şunu ben aldım. Bakayım mı? İyi güzel tamam. Gördüm. Ha bizimkiymiş o. Hemen şuradan şöyle çıkalım arkadaşlar. Bakalım ben şunun bir yerini öğrenmeye çalışacağım. Oh. Onlar ölüyor. Çok güzel. Çok korkuyorum arkalarlar diye. Şöyle şey. Görmedi beni. Hemen kaç. Gördüm. Yat. Yatırdım. Hemen yatırdım. Yere yatırdım. Çık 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 ya. Çıkmadılar. O yüzden öldüm az önce.
Bakalım hemen buradan yolumuza gidelim. Şuradan atlayalım. Of dur. Aa, bir dahakine. Bir dahakine. Bir dahakine bekle. Çok kötü bir silah seçmişim arkadaşlar. Şunu ben seçeyim ya. Heh. Tam gelsin yiyorsa. Bak arkamdan vuruyor. Ancak arkamdan. Neyse on dokuz on. Sıkıntı yapmayacağım. Tamam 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 sıkıntı yok. Tamam. Kanka onu bana bir sal. Öldü mü? Tamam ölmüş. Ölmüş. Na şurada birileri var. Selamun aleyküm. Oh. Tamam. Nerede? Bu gitti. Dur bekle. Tamam. Şuradan buldum. Öldürdüm. Şöyle yapalım. Arkamızdan vurdu. Ha tamam, güzel o zaman böyle. Okey. Güzel yere gelmişim. Yendik tamam. Yendik arkadaşlar hemen. altı kilo almışım. Hemen şey birazdan şey o çıkış yeri çıkacak arkadaşlar. Sonuç. Tamam. Hemen menüye döneyim. İyi maçtı arkadaşlar ama. Standoff. Çok seviyorum arkadaşlar böyle oyun oynamayı ya. Eğlenceli arkadaşlar böyle oyunlar. Basıyorum oynaya. Tamam. Hah. Gelmemiş arkadaşım, tamam. Hemen başlayacağız. Hmm.
İlk gördüğümde inanmamıştım arkadaşlar reklamlarda falan. Ama çok güzel bir oyun. Lütfen video, videolarımda tutsun arkadaşlar. Arkadaşlarınızla paylaşın. Lütfen arkadaşlar. Lütfen. Arkadaşlarınızla paylaşın arkadaşlar. Dur bekle, herhalde silahlar ya. Of dur. Isınma turuymuş neyse. Ben tekim arkadaşlar, sıkıntı yok. Isınma turu şu an. Bak kaç kişi gelir. Biliyorum ısınma turu şu an. Ya yapma ya. Isınma turu zaten. Hemen arkadaşlar şöyle A K'mizi alalım. Tamam bekle. Bekle. Böyle vuracağım, bekle. İyi başarılar arkadaşlar. Birisi daha geldi bana. Yakında adam varmış gibi hissediyorum zaten. Ben diyorum ne iş oluyor? Çok sekiyor A K. Heh, A K M çok sekiyor ama. Gelir buradan. Bak çok sekiyor, çok sekiyor. Oy iyi vurdum ama. Karşıdakiler rakip çok güzel oynuyor ama arkadaşlar. Dalga geçmeyin. Adam çok güzel oynuyor. Bak vuramıyorum bile. Çok sekiyor. Tamam. Diğeri nerede? Ha diğeri çıkmış. Diğeri çıkmış arkadaşlar. Of tamam. Tamam bunu bir alalım. Tamam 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 tamam. Nasıl mahalle kumsu dokunba. Yeter mi ya Rabbim? Ay güzel vuruyor bizimki de. Şöyle bir çömelelim şuradan.
Bak biliyordum o da çömeldiğini. Çünkü ses geliyordu. Ayak sesi geliyor. Anladım. Ayak sesi geliyordu. Helal. Pusuyor ya. Ya adam akıllı silah seçmeliyim ya. Bakayım şuna. Ya of ya. Ne yaptım ben? Olmuyor. İki kişi, üç kişi olmuşlar lan. Yuh. Bekle bekle. Lan dur. Kaç kişi bunlar? Neyse tamam. Ben şunu bir alayım. Bittin. Bittiniz. Bittiniz. Bana sıkıntı yok. İstediğiniz kadar gelin. İstediğiniz kadar gelin. Gelsin sıradaki. Sıradaki. Ah tamam, bu iyi oynuyor. Üf, kendime gelmem lazım. Güzel oynuyorlar ama. Üç kişiler arkadaşlar, ben bunu saymam. Üçe iki adaletsizlik. Tamam. Tamam. Gördü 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 ya. Üf, kaçamadım. Keşke elim, elimde olan bir, bir şey olsa da güzel oynasam. Of! Hainlik, bizim oyuncu zaten çıkmış oyundan. Bu adaletsizlik denilen bir şeydir. Tamam. Of! Çok sıkıldım artık. Neyse arkadaşlar ya. Kaybettik. Sağlık olsun. Sağlık olsun. Okey, sağlık olsun. Neyse. Canım çok sıkkın şu an. Çok sıkkın. Saldım oyunu. Çok sıkkın canım.
Arkadaşlar son sonuncu turu atacağız. Hemen. Şimdi çıkalım. Sonuncu turu atacağız. Size tavsiye ederim arkadaşlar bu oyunu. Çok güzel bir oyun. Arkadaşlar Brawl Stars videosu da gelecek. Haberiniz olsun. Bu videodan hemen sonra geliyor arkadaşlar Brawl Stars videosu. Arkadaşlar merak etmeyin, sizin için ben her şeyi, her video atıyorum arkadaşlar ama siz abone olmuyorsunuz. Bir de like atmıyorsunuz. Ya abone olun ve like atın arkadaşlar yani. Ya mallar var.